Doğuştan lider, ödenmiş bir bedeldir yüzündeki.
iki bin iki yılına kadar Türkiye'de bölünmüş yolların toplamı altı bin yüz dört kilometreydi. Biz yirmi iki yılda, yirmi iki buçuk yıllık iktidarımız döneminden altı bin yüz kilometrelik duble yola otuz bin kilometre daha ilave ettik. otuz altı bin yüz kilometrelik duble yolu gerçekleştirdik elhamdülillah. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve geçmişteki gayretleriyle, birikimiyle, aşkla, heyecanla Kahraman doksan dokuzdaki yaşanan hadiselerin verdiği dersle Erzincan depremini, Van depremini, İzmir depremini en iyi şekilde aşan iktidar, Kahramanmaraş merkezli on üç vilayetimizde hissedilen, on bir vilayetimizdeki hissedilen acıyı hızlı bir şekilde onarmak için gayret gösteriyorlar. Kahramanmaraş'ta seksen bir bin bağımsız bölüm hasar görmüş. Hamdolsun otuz bir bin tanesini iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar gerçekleştirdik. İnşallah yıl sonuna kadar da seksen bine yaklaşmak için elimizden gelen gayreti Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devam ediyoruz. Kasım ayının sonunda Suriye'deki muhalif güçler harekete geçtiler. yedi sekiz Aralık tarihinde de Şam'ı fethettiler. O zaman bize Suriye'de ne işiniz var? Libya'da ne işiniz var? Sudan'da ne işiniz var? Aden Körfezi'nde ne işiniz var diye getirdiğimiz uluslararası sözleşmelere hayır oyu verenler, itiraz edenler, Suriye'de biz ne yaparız diyenler, orada Türk de kalmadı, Türkmen de kalmadı, Bayır da kalmadı, Bucak da kalmadı diye eleştirenler, şimdi Suriye'ye gelen halkın iradesinden olağanüstü derecede rahatsızlar. Hiç mutlu değiller. Niye? Suriye'deki problem çözülürse, burada misafir ettiğimiz Suriyeli kardeşlerimiz ülkelerine geri dönerse, siyaset yapacak malzemeleri kalmadığından, tahrik edecek herhangi bir ortam bulunmadığından elindeki bütün oyuncakları alınma kaygısıyla endişeliler. İyi bir muhalefet partisine ihtiyacımız var. Sayın Özgür Özel, grup başkan vekilliğini bırak Allah aşkına. Genel başkan ol. Ana muhalefet partisinin genel başkanı ol. İyi politikalar üret. Birlikte Türkiye'yi, sen muhalefette, biz iktidarda Türkiye'yi uçuralım. İnşallah bu coğrafyadaki sıkıntıları birlikte el ele verip aşmaya çalışalım.